Arkadaşlar merhaba. Evet, ben Alper, biliyorsunuz beni daha önce sahurda uyuyormuş gibi yemek yerken, Zeki Adam Kabile'min taklidini yaparken ve sarma sararken gördünüz. Şimdi bu buzulu kırarken göreceksiniz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar evet, videoyu durdurdum buzu kırabilmek için birazcık ama harbiden kırılmıyor. Vallahi nasıl donduysa artık. Kırıyorum, çatlıyor, kırılmıyor. Abi ama güzel çatlıyor ha. Abi çok güzel görüntüleri oluştu ama gidip eldiven giyeceğim elime. Elim öyle böyle dondu. Evet arkadaşlar, bir tane elime giydim. Aslında iki elime giymiştim. Bu ikinci ama videoyu başlatamadığım için onu çıkarmak zorunda kaldım. Abi ne oldu az önce? En azından elim üşümüyor ama o iyi. Güzel güzel, iyi gidiyor. Abi şu anlık şuraya kadar gelebildim. Şöyle bir şey oldu. Bir dakika, bir dakika. Abi şöyle bir şey yaptım, ne yaptım ben de bilmiyorum. Çok gözükmüyor. Neyse arkadaşlar, devam. Arkadaşlar az önce büyük bir gelişme yaşandı. Abi elim dondu, dondu, dondu. Harbi dondu ya. Nasıl bir eldiven su geçiriyor? Abi çatladı, bayağı bir çatladı şu taraftan. Yani kırıyorum, kırıyorum da bir sonuç yok. Abi ama şuradaki kuyruk benim dikkatimi çekti. İki tane. Ne alaka bunları? Anlamadım gitti. Neyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar inanamayacaksınız. Bu buzulun içindekiler dinozor. Ama içerideki şu garip canlıyı hala algılayamadım. Galiba bir kutup ayısı. Altlardan kırdım birazcık. Belki oradan bir sonuç elde edebilirim. Ama burası kristalleşmiş mi?
Abi içte galiba kristal var. Yani buz kristalleşmiş herhalde. Galiba. Acaba bu nasıl oldu? Umurumda değil. <laughs> Abi. Son zamanlarda kanalımın abonesi çok düştü. O yüzden oyun videoları çekmeyi düşünüyorum. Eğer kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, bir dinozoru kurtardım. Adı neydi hatırlamıyorum ama dinozor burada dursun. Şimdi devam. Her yer buz oldu ya. En azından küçük parça. Hemen eriyorlar. Ah! Abi vallahi zor ya. Billahi zor. Vallahi zor, billahi zor. Abi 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 abi. Buradaki T-Rex herhalde. Arkadaşlar kesin T-Rex. Çok sinirlendim. Neden? Çünkü kırılıyor. Dolu yağıyor, dolu. Bu ne be? Arkadaşlar videoyu durduracağım, böyle devam etmez. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Videonun ikinci bölümü gelecek. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.